Fenerbahçe Topuk Yaylası kamp ve dinlenme tesislerinde gerçekleştirdiği yeni sezon hazırlık kampındaki çalışmalarını sabah saatlerinde yaptığı günün ilk antrenmanıyla sürdürdü. Teknik direktör Ersun Yanal yönetiminde saat 10.30'da başlayan ve ilk 30 dakikası basına açık gerçekleştirilen antrenman 1 saat 30 dakika sürdü. Denge ve koordinasyon çalışmasıyla başlayan antrenman koşu ve ısınma hareketleriyle devam etti. Ardından 3 gruba ayrılan oyuncular 6'ya 2 top kapma ve pas çalışması yaptı. Bu çalışmanın hemen sonrasında yine 3 gruba ayrılan oyuncular 8'e 8 hücum defans organizasyonu çalışmasıyla antrenmanı sürdürdü. Antrenman şut çalışmasıyla tamamlandı. Senegalli oyuncu Musa Sow antrenmanın ilk bölümündeki denge ve koordinasyon çalışmasında yer alırken ikinci bölümde ise takımdan ayrı yaptığı özel programla antrenmanı tamamladı. Öte yandan Gökhan Gönül'le kaleci Erten Ersu da özel program dahilinde antrenmanı noktalarken sol ayağında ağrısı olan Serkan Kırıntılı da takımdan ayrı özel programla çalışmalarını sürdürdü. Fenerbahçe yeni sezon hazırlıklarını günün ikinci antrenmanıyla sürdürecek. Saat 19'da başlayacak çalışma basın mensuplarına kapalı gerçekleştirilecek.